Yayınımıza hoş geldiniz. Yuvarlak Masa toplantılarına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Gazeteci, yazar Emrah İriç'le birlikte değişik bir konu, GAMSIZLIK konu başlığı altında sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz Emrah Bey.
Hoş bulduk Tuna Hocam.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim beni kabul ettiğiniz için.
Emrah Bey, GAMSIZLIK hakkında bize neler söyleyebilirsiniz? Değişik perspektiflerden bakalım. GAMSIZLIK ne demektir? Gamsız bir insan nasıl davranır? Nasıl bir ruh hali içindedir? Biraz sizden dinleyelim.
Şimdi buraya nereden geldik? Önce onu söyleyeyim. Şimdi gamlı baykuş, gamsız baykuş meselesi var.
Evet.
Biz onu gamsız baykuş olarak değiştirdik.
<laughs>
Sonra dedik ki işte böyle bir yayın yapalım. Hayat öyle bir şey ki siz ne yaparsanız yapın, ben en azından kendi kazanımlarımı, edinimlerimi paylaşıyorum. Yoksa bilirkişi olarak konuşmuyorum. Bunu izleyenler sakın şöyle düşünmesinler. Emrah İriç kim ki bunları konuşuyor?
Estağfurullah hocam.
Biz hani hayatımızın içinde olanları, sosyolojik tespitler değil, tamamen Emrah İriç'in vicdani tespitleridir.
Tabii sohbet ediyoruz burada. Evet.
Ama şuna inanıyorum, biz ne yaparsak yapalım olacak olan oluyor.
Kesinlikle katılıyorum ben de.
Ötesine de geçemiyoruz.
Hı hı.
Ha bunun şiddetini azaltabiliriz, fazlalaştırabiliriz.
Hı hı.
Belki o bizim elimizdedir ama neticede yine de olan oluyor.
Hı hı.
Burada mesele biraz gamsız olmaktan geçiyor. Nedir gamsızlık? Kafaya takmamaktır.
Evet.
Kafaya takıp büyütmemektir. Biz ne yapıyoruz? Bir mesele oluyor. Onu kafamızda öyle büyütüyoruz, öyle büyütüyoruz.
Çeviriyoruz, eviriyoruz.
Çeviriyoruz.
Evet.
Bize mide bulantılarına sebep oluyor, streslere sebep oluyor.
Evet.
Sonra benim gibi işte yüksek tansiyon hastası oluyorsunuz. İşte çok sinirlendiğinizde tansiyonunuz fırlıyor.
Hmm. Hmm.
Tuz yedim, tansiyon fırladı diyorsunuz ama aslında sebebe baktığınız zaman iki şey karşımıza çıkıyor. Yine de bizim o bilinç altındaki bizi etkileyen nedenler. Aslında biz oradan buraya geldik.
Yani bir yerde gamlılık eşittir stres diyebiliyoruz.
Stres ama bu bize nereden geldi?
Evet.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Almanlara hayranımdır.
Evet.
Yaşlarına bakarım. Yaşı işte yaşlı dediğimde 70 ve üzerinden bahsediyorum bu arada. Hatta 80 ve üzeri.
Hı hı.
Almanya'da zannediyorum ismini hatırlayamıyorum, bir ilçe vardır. Daha çok Alman emeklilerinin olduğu bir yerdir.
Hı hı. Hı hı.
Oraya gittiğim zaman onlara gıptayla bakarım. Yaşlılar, evet. Şimdi aynı yaşlı bizde olsa bizim Annelerimiz, anneannelerimiz olsa hayattan bezmiş, geçmiş, vazgeçmişler.
Ya, ya.
Yani artık bir ayağı çukurda dediğimiz insan haline girmişler.
Hı.
Ama aynı yaş grubunda olan o Almanlara bakıyorum.
Hı.
Ya hayatını yaşıyor.
Hı hı.
Sanki 30'luk gibi, 20'lik gibi.
Evet.
İşte eşleriyle, sevgilileriyle geziyor, çocuklarıyla geziyor, denize giriyor. Ve üstelik diriler, vücut olarak da, kafa olarak da.
Kendilerine iyi bakıyorlar.
Niye? Şimdi ben bu soruyu da o zaman sordum aslında. İlk onları o zaman gördüğümde dedim ki demek ki bu işin sırrı iki şeyden geçiyor. Birisi kafaya takmayacaksın, gamsız olacaksın. İkincisi bir de yaşama şekli çok önemli. Biz şimdi nefes almak da yaşamaktır.
Tabii.
Ama şimdi biz önümüze ne koymuşuz? Ceviz var, fıstık var. Şimdi bunlar varken bunun yerine işte ekmek yemek de doyurur ama bunlar da doyurabilir.
Hı hı.
Şimdi bunlarla doyurduğunuz zaman ne olur?
Hı hı.
Siz hayatınıza bir kalite katarsınız. Ekmek yediğinizde glutenle beslenmiş olursunuz. O kaliteyi yok etmiş olursunuz.
Hı hı.
Şimdi adamlara bakıyorum. Hem yeme düzeni var, yeme düzeni var.
Bir yaşam disiplini içindeler galiba. Evet.
Geçiyorum. Bir de adamlarda bir disiplin. İşe saatinde gider, işten saatinde çıkar.
Evet. Hı hı.
Eve gelirler, planları vardır. Yürüyüşlerini yaparlar, sporlarını yaparlar.
Evet.
Biz kendi hayatımıza baktığımız zaman bunların hiçbirisi yoktur. Bir yere geleceğim. Biz aslında kıtlık bilincini konuştuk.
Ya.
Bu kıtlık bilinci, hani biz yayınlarımızda konuşuyoruz. Uzman isimler bir şeyler anlatıyorlar ama ben o bağlamda değil. Biraz daha yani Anadolu insanına tabana inerek konuşmak istiyorum.
Hı. Hı.
Kendi çevremden, anne babamdan örnek vermek istiyorum.
Hı hı.
Yokluk içinde hep bu noktaya gelmişler.
Evet. Hı hı.
İşte Anadolu coğrafyasını konuştuk sizinle. Ya bu coğrafya, Anadolu hep sıkıntılara gark olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Atatürk'ün işte Cumhuriyeti kurduğu yıllardan beri bakalım.
Hı.
Öncesine bakalım. Osmanlı, hatta bugünden geriye 200 yıl gidelim. Hep açlık, kıtlık, savaş, yoksulluk var.
Savaş çok var. Evet.
Bizim anne babalarımıza bakalım. Bizim büyüklerimize, yani şu anda var olan, yaşayan, gözümüzde gördüğümüz büyüklerimiz kimdir?
Hı hı.
Anne babamız ve dedelerimiz.
Hı hı.
Baktığımız zaman onlar da aynı şekilde. 3 kuruş kenara hemen atalım. İşte ekmek ona göre alalım. Parayı tutalım.
Hı hı.
İşte harcamayalım. İşte bir ev alalım.
Hı.
Garanti alalım kendimizi.
Hı hı. Hı.
İşte yatırım yapma yoktur. Çünkü yarın Türkiye'ye güvenemezsin. Ne olacağını bilmiyorsun. Korkun vardır. Savaş mı olur? Kıtlık mı olur? Yani hep bu endişelerle
Kötü gün birikintisi, kötü gün düşüncesi.
hep onu çağırmadır. Çağırmadır aslında bu.
Evet, evet, evet.
Yani şuna da inanıyorum. Para parayı çeker derler ya. Yani harcadığın kadar sana geri geliyor.
Aynen öyle.
Misliyle hatta geri geliyor.
Evet, evet.
Biz ne yapıyoruz mesela? Bizim Anadolu insanında hep şu vardır. Ben kendi büyüklerimden de biliyorum. Anadolu'yu çok gezdim, çok yere gittim. Genelde şu hakimdir. Yok ki.
Ya, ya evet.
Yok ki. Çağırıyorsun. Yani şimdi çağırmak deyince evet.
Yoku çağırıyorsun. Yoku yaratıyorsun. Hani çağırmak değil de yoku.
Ben çağırmak olarak bakıyorum ya.
Hı
Yani bizatihi kelimenin kendi anlamı itibariyle konuşuyorum.
hı, hı
Öyle kadim, ezoterik vesaire konuşmuyorum. Bizatihi çağırmaktır. Yani yok lu çağırıyorsun. Gel bende yok ol.
hı hı.
Şimdi Cebinde 10 lira var.
Hı hı.
Arkadaşının 5 liraya ihtiyacı var.
Hı. Ver.
Şimdi o 10 liraya ihtiyacın var mı? Yok aslında. Duruyor cebinde o.
Hı.
Aslında İslam bilincinde normalde kenara para atma yoktur.
Hı.
Diğer dinlerde de bu böyledir de en azından ben kendi adıma konuşuyorum. İslam inancında para biriktirmek yoktur.
Hı hı.
Ev alabilirsin, işte yatırım yapabilirsin bir şeyler ama böyle parayı kenarda tutmak yoktur.
Hı hı.
Onu bir şekilde dolanıma sokman gerekiyor.
Hı hı. Hı.
İnsanların faydasına sunman gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Normalde budur.
Dönüştürmen gerekiyor.
Tabii ki kenarda duranın faydası yok çünkü kimseye.
Hı hı. Hı.
Sana da faydası yok aslında.
Hı hı.
Durduğu yerde harcanabiliyor, yok olabiliyor.
Hı. Hı.
Yani değeri düşebiliyor.
Hı.
Tamam altın aldım, değerini koruyorum diyorsun ama senden başka kimseye faydası yok onun.
Hı hı.
Halbuki o para yani bir yerde dolanımda olup senden başkalarına da fayda sağlamalı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Cebimizde 10 lira var. Tuna Hanım geldi benden 5 lira para istedi. Bana lazım olmayan o paraya ben diyorum ki bende para yok ki diyorum.
Ya.
O 10 liradan sana 5 lira vermiş olsaydım şimdi ne 15'i?
15 lira olacaktı belki de o.
Allah bize kat be kat fazlasını vaat ediyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani o para orada şu var aslında. Gamsızlığa geri döneceğim burada. Biz bize ait zannediyoruz her şeyi. Aslında bize ait değil. Yani geçen gün bir Dubai şeyhi, Dubai'ydi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Çok güzel.
Ölmüş.
Hı.
Dünyanın en zenginiymiş. Mezarını gördüm. Televizyonda yayınlandı. Mezarı bildiğiniz kulelerin arasında bir beton, toprak yeri açmışlar, betonu yarmışlar. Toprak örtmüşler, bir tane de taş koymuşlar. O adam orada görünen bütün kulelerin sahibi.
Ya.
Dünyanın en zengini, milyarlarca dolara hükmeden bir adam. Ama o toprağa girerken hiçbir şeysi yoktu.
Hiçbir şey.
Yani o adam şimdi beni düşündürdü.
Nasıl geldiyse öyle gidiyor.
Şimdi ben mesela araba kullanmayı çok severim. Mesela.
Hı hı.
Yani arabamı kimseyle paylaşmayı sevmem.
Güzel.
Düşünüyorum. Ya en sevdiğimi kenara, yani en sevdiğim, yapmayı sevdiğim şeyi bırakıp gidiyorsun toprağa.
Evet.
Senden sonra o kimin olacak? Kimsenin olmayacak.
Kimsenin olmayacak.
Yani sana ait olmayan şeyi yok diyerek aslında sen yokluğu çağırıyorsun. İnancına aykırı hareket ediyorsun. Toplumsal bir faydayı ortadan kaldırıyorsun.
Kaldırıyorsun.
Halbuki ya bu parayı bana veren Rabbimdir, beni yaratandır deyip de onun 5 lirasını onunla paylaşsaydın, Rabbim sana o 5 liraya karşılık belki 75 lira geri verecekti. Ben hayatımda bunu gördüm.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Ben de gördüm bunu.
Şimdi nereden gamsızlıktan geldik buraya? Şimdi bunları biz niye yapıyoruz aslında? Hep o gam, yokluk, kıtlık, o gam anne babadan bizim korku.
Korku var altında aslında. Aslında temelde korku.
Bize işlemiş.
Evet.
Anne babamızdan bize aktarılmış onlar.
Hı hı.
Gelmiş. Aktarılmaması zaten saçma olur. Çünkü siz o sofrada yemek yerken, ben hatırlıyorum yani çocukluğumda küçükken biz işte 8-10 kişiydik biz evde. Annem ben belli bir yaşa gelene kadar, zannediyorum 4 yaşındaydım. 4 yaşıma kadar, 4 ya da 6 emin değilim. Ama hatırlıyorum.
Fatsalısınız değil mi Emrah Bey?
Fatsalıyım ama Orduluyum, Fatsalıyım ama yani köyde belli bir yaşa kadar büyüdüm.
Evet. Hı. Hı. Hı hı.
4 ya da 6 olması lazım. Köyde büyüdük.
Ve biz kendi annem babam kendi evini yapana kadar köyde babaannem, dedem, evde halalarım, amcalarım, yani 3 halam, 3 de kardeşler, yani 6 kardeş, biri babam, annem, ben, dedem ve babaannem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir evde yaşıyorduk. 3 odalı bir evde yaşıyorduk, düşünün. 3 odalı bir evde 8-9 kişi. Şimdi oraya mesela sofraya bir şey gelirdi. Aslında varlık var, bolluk var, tarla aynı tarla, veriyor, her şeyi veriyor ama şimdi sofraya şu konurdu.
Evet. Evet, evet.
Herkes ondan bir kaşık alıp yerdi.
Hı hı.
Şöyle değildi. Herkesin önünde bir tabak yoktu.
Yoktu.
Ortadan bir tabak.
Ortadan almak, evet.
Siz oradan şanslıysanız 3-5 kaşık alıp karnınızı doyurdunuz, doyurdunuz.
Hmm.
Şanslı değilseniz sizden hızlı olanlar siz 2 kaşık alırsınız, öbürü 3 kaşık, 4 kaşık alır. Şimdi böyle bir aslında varlık var.
Evet.
Ama o dönemin büyükleri de aynı şekilde o kıtlık bilinciyle geldiği için tutuyor. Yani o zaman da tarla aynı tarla. Düşünüyorum hatta o zaman şimdi aynı tarlalar bizim köyümüzde var. Aynı tarlalar şu anda aşağı yukarı 40-50 kişiye veriyor. Ama o zaman aynı tarlalar 8-9 kişiye bakıyordu.
Ya, ya.
Yine büyükler gurbete gidip para kazanabiliyordu. Yani ama bir cimrilik hali vardı.
Bir tutma, bir korku, hani belki cimrilik de değil.
Ben buna cimrilik diyorum.
Cimrilik mi diyorsun?
Bu iman eksikliğidir. Ben böyle bakarım mevzuya.
Evet, evet.
Çünkü şu da var, konu konuyu açıyor. Benim annem bana oğlum dediği için büyükleri tarafından azarlanmıştır mesela. Yani bu da bir aslında kıtlık bilinci. İşte neymiş? Kadın çocuğuna büyüklerinin yanında oğlum, kızım, evladım diyemezmiş. Ayıpmış.
Niye?
Anadolu'da böyle bir şey vardır.
Evet, evet, evet,
Araştırırsanız muhakkak öğrenirsiniz. Bizi izleyenler içinde varsa muhakkak hemen ah yaralarım depreşti diyeceklerdir.
evet.
Çok ciddi yani dayak atılacak. Hatta oğlum boşa bu kadını denecek kadar noktaya gelecek bir durum bu.
Hmm, hmm, hmm,
Böyle bir dönem. Ya bu tamamen aslında ben yine kıtlık bilincine bağlıyorum. Niye? O şöyle diyorlar işte savaş dönemi, onu şuna bağlıyorlar. Savaş döneminde işte erkekler öldüğü için kadınlar, erkek çocuklar öldüğü için oğlu olanlar oğlum deyip de o yaraları onların depreşmesin diye.
hmm, hmm.
Aslında yani bu da çok derin, evet.
Çok derin, çok derin, çok saygı gösterilmesi gereken aslında bir alt düşünce diyebilirim.
Alt düşünce ama yani bu aşamıyoruz.
Hmm,
Bu bitmiş yani biz o savaş biliyorsun Birinci Dünya Savaşı'nda yani Türk milleti hakikaten çok yani 4 kadına bir erkeğin düştüğü bir dönemden bahsediyoruz.
evet, evet, tabii ki. Evet,
Erkekler savaşlarda tamamen öldüğü için liselerin mezun veremediği, şehit olduğu için gençlerimiz, liseli gençlerimiz öyle bir dönemden tam bunu anlıyoruz.
evet, evet, evet.
Ya bu işte bunlar hep üst üste gele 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 bugüne kadar hala bizde. Ama bugün biz bunu kırdık. Bizim gençlerimize Z kuşağına bakın.
Yani paylaşıyor, veriyor ve üstelik parasız da kalmıyor enteresan bir şekilde.
Evet. İşte olması gereken bu zaten.
Yani bu
Paylaşımcı olduğunuz zaman elindeki 5 lira verdiğin zaman almayı öğreniyorsun. Biraz da Mevlana'ya dönmeye başlıyoruz. Hani şu dönüş hareketi, halka vermek, haktan almak ve halka vermek gibi.
kesinlikle öyle.
Ver ki alasın. Ama hareket, evet alamazsın.
Alamazsın başka türlü.
Aynen öyle.
Yani sen zannedersin ki ben kazandım da oldu.
Hı.
Sana Allah veriyor.
Tabii kesinlikle katılıyorum.
Yani sen bunu bollaştıramazsın diğer türlü. Paylaşmadan, vermeden bollaştıramazsın.
Hı. Çok doğru.
Sen ben bollaştırdığını düşünürsün ama o aslında senin bolluğun değildir. Sen aslında Allah senden ümidini kesmiştir. Allah bize aslında bazı şeyleri sıkıntılara sokarak hatırlatıyor. Ben şuna da inanıyorum. Yani bir insan eğer ki tamamen bolluk içine düşmüş ve inançsız yaşıyorsa Allah'ın ümidini kestiği bir kul olarak bakıyorum ben ona. Sıkıntıya gark oluyorsa bir insan Allah ondan hala ümidini kesmemiştir. Hatırlatıyor kendini. Bana dön. Arada bir beni hatırla diye. Şimdi gamsızlığa geri döneceğim. Kıtlık. Bu bize ne yapıyor? Müthiş bir gam yüklüyor.
Hı hı.
İşte ayrılıklar.
Gamı açalım. Ne demek gam?
Ya gam kelime itibariyle değil de şöyle bakalım mevzuya. Gurbete giderdik biz eskiden.
Hı hı.
Ben mesela gurbet çocuğuyum. Babam 9 yıl madende çalışmıştır. Gurbete giderken daha 10 günlük evliymiş. Şimdi bu insan giderken hem hasretle gidiyor hem gamla.
Hı.
Şimdi gam kelimesi TDK anlamıyla açarsak bunu yani tam karşılığı olmayacak.
Ya gam, üzüntü.
Oraya giderken hem gamlı, geride bir eş bırakıyor.
Hı.
Üstelik aile aslında o eşi istemiyor. Yani böyle bir durum var.
Wow.
Sıkıntı. Babam mecburen gidiyor. 14 yaşındayken ilk gurbete gidiyor maden ocağına.
Hı.
Üstelik evliyken gittiğinde de Karbel'de, daha yeni evlenmiş. O karda kışta para lazım diyerek zorla gönderilmiş. Yani şimdi bu adam giderken, işte gamın içinde dolduruyorum şu anda.
Yüreği daralmış olarak gidiyor.
Şimdi yüreği daralmış, geride gözü kalmış.
Evet.
Bu adam gamlıdır.
Hı. Hı hı. Tamam.
Bu adam sıkıntılıdır.
Çok güzel ifade ettiniz.
Şimdi biz bunları yüklene yüklene, işte kıtlık da bunun içinde.
Evet. Hı.
Bu da bir gamdır.
Evet.
Yoksulluk, bu da bir gamdır.
Hı.
Gurbet, hasret, bu da bir gamdır. Kelime ama TDK'daki anlamını boş verelim. Yani bunlar bize geldi, bize yüklendi.
Hı hı.
Ve biz bunu bugün atamadığımız için bu ülkede tansiyon hastalığı niye bu kadar fırladı?
Hı.
Her şeyi kafaya takıyoruz.
Hı.
Bu şimdi anne kızını evlendirecek, kafaya takıyor.
Tabii para lazım, çeyiz lazım, yatak odası lazım.
Paradan da öte, para da var işin içinde.
<laughs>
Ama bir de hani gidiyor ya, kızı gidiyor, kafaya takıyor, gam yapıyor.
Hı hı.
Ondan sonra İşte oğlu üniversite kazanmış, uzak memlekete gidecek, gam yapıyor.
Gam yapıyor.
Yani o kadar çok nedenlerimiz var ki bu geçmişteki o işte bizde mesela çocuklar hep böyle bir arada tut. Hatta biz bakın konu konuyu açıyor. Bana bir büyüğüm anlatmıştı. Bu 80 olayları olduğu zaman 80, işte 70'lerin sonunda darbeden önce işte 3-4 kardeş dükkana sırayla her gün biri gidermiş. Aynı anda gitmezlermiş.
Hı hı. Hı hı.
Olur ya dükkanı tararlarsa aynı anda hepimiz ölürüz diye.
Hı. Wow.
Şimdi böyle bir yüklemelerle biz bugüne geldik. Şimdi bugün de biz bu gamlarla birlikte tansiyon hastalığını dünyada en fazla yaşayan ülke olarak yerimizi aldık.
Evet.
Şimdi bunu atmamız lazım. İşte o yüzden biz bunlardan bir kurtulmalıyız.
Hı hı.
Olacak olan oluyor. Kafaya takmamayı öğrenmeliyiz.
Hı hı.
Gam iyi bir şey değil.
Hı hı.
Evet, tabii ki yani
Onun üzüntüsünü, sıkıntısını yaşayacaksınız ama taşımayacaksınız. Taşıdığınız anda gam derinleşir ve o zaman işte tansiyon hastası olursunuz.
gam derinleşir.
Bütün bu düşünce ve duygular somatize olur, vücuda iner ve hastalıklar oluşur.
Ya şöyle, olacak olan oluyor.
Taşımamak, evet.
Yani bunu bir kere kafaya, evet bu düşünceyle, bu düsturla bir kere yaşamak lazım.
Düşüncesiyle, evet.
Yani olan her şey Allah'tan. Öyleyse kabul etmek lazım.
Kabule gelmek lazım, kabul etmek lazım.
Biz kabul etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Kafaya takıyoruz.
Evet, direnç gösterir.
Niye böyle oluyor? Yani işte bir sorun yaşıyorsun biriyle, kafaya takıyorsun. Ya takma. Yarın o sorun çözülecek. Ya bir şekilde çözülecek. Ya da çözme yoluna git. Ya bizde bir de böyle bir inat vardır. Çözme yoluna gidilmez. Damarımız
Halbuki her sorun çözümüyle birlikte gelir. Yeter ki biz dikkatimizi o çözüme odaklayalım.
ya sağlık gibi. Ya Rabbim zaten hiçbir şeyi zıttıyla bize vermez. Yani olanın muhakkak onun bir başka türlüsü vardır. Ya da hastalık gibi.
Muhakkak.
Hastalık varsa şifası muhakkak yeryüzünde var.
Şifası da vardır, evet.
Yani bu bizim için stres de böyle. Gereksiz stresler. Mesela şu anda adam biliyorum yani çevremizde şu anda ekonomik sıkıntılar var. Birçok kişi kafaya takıyor bunu. Ama bazı arkadaşlarım çok kafaya taktığı için böyle intiharın eşiğine gelenler oldu.
Wow.
Biliyorum. Ama bir şekilde çözüldü mesela. Sonra dedim ki bak dedim bu kadar kafaya takmaya değer miydi? Yani sen intihar etseydin sorun bitmeyecekti. Senden sonrakilere kalacaktı. Üstelik sen intihar ettiğin için de Allah nazarında çok kötü bir şey yapmış olacaktı.
Hayatın, evet.
Allah sevmiyor çünkü. Cana kıymayı sevmiyor Allah.
Hı hı, hı hı.
Bu kendi canında olsa başkasının canında. Cana kıymak için senin Allah katında haklı bir nedenin olması gerekiyor. Bu kendi canında olsa başkasının canı da olsa. Ama sen Allah'ın sevmediği, hiç sevmediği bir şey yapıyorsun. İşte Allah o duruma getirmesin kimseyi. İşte o yüzden diyorum, gamsız derken öyle vurdum duymaz anlamında da demiyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Ama kafaya takmamayı herkese tavsiye ediyorum. Mümkün mertebe Olacak olan olur ve oluruna gitmek lazım.
Tabii tabii, oluruna, akışta ilerlemek lazım. Her şeyi kabule gelmek lazım. Çünkü her şey Yüce Rabbimden bize akıyor.
Hı hı.
Bunu da bilmek gerekiyor.
Bir de şöyle var Tuna Hocam.
Bir de hayır meselesi var Emrah Bey.
Ha, oraya gelecektim.
Evet, yani olan benim ve bütünün hayrına işliyor.
Oraya gelecektim. Hı hı.
Bizim onu negatif gibi gördüğümüz, bizim ona gam bağladığımız olay aslında bir süre sonra baktığımız zaman bizim hayrımıza.
Tüp bebek mesela.
Evet, evet.
Çok yaptıran var. Görüyorum. Evet, anlıyorum. Evlat çok güzel bir şey. Bir kızım var.
Hmm.
Anlıyorum. Ben kendimi onların yerine koyuyorum. Bir kere, iki kere denerim.
Hmm.
Ama 3 yapmam, 4 yapmam.
Hı hı.
Çünkü Rabbim vermiyorsa vardır bir sebebi.
Hı hı. Vardır bir sebebi.
Yani şunu gördüm.
Hı.
Yani haber, ben gazeteciyim.
Hı hı.
Eşim de gazeteci. Yüzlerce haber elimizin altından geçiyor.
Hı.
Şunu görüyoruz. Adam çocuk için o kadar çok şey yapmış ki. İşte adaklar adanmış, işte tüp bebek için 30 kere yapan var mesela.
Evet. Evet.
30 kere kadına da yazık.
Evet, evet, evet.
30 tüp bebek ne demek?
Tabii, tabii, tabii.
Ama sonunda ne yapıyor? Çocuk Allah veriyor ona.
Evet.
Allah veriyor. Aslında ona hayırlı değil. Allah veriyor. Ama ne oluyor? Çocuk daha 5 yaşına gelmeden feci bir şekilde can veriyor.
Ya.
Yani şimdi verdiğine mi sevinsin Allah'ın? Bir de onun o feci ölümüne mi üzülsün? Geçen hatta bir tanesi de köpek saldırısında can verdi bir çocuk.
Hı. Hı.
Yani aile aynı şekilde tüp bebekle çok uğraşarak olmuş çocukları.
Hı. Çocuk edinmiş bir ailenin.
Yani bir de bu tarafı var. Bazı şeyleri çok aşırı istememek lazım. İmtihanımız oluyor.
Evet.
Neyi çok istersek o bizim imtihanımız oluyor.
Hı hı.
Yani bu illa çocuk olacak diye bir şey yok. Para da bunun içine girer. Bir araba da bunun içine girer. Kadın buna girer. Erkek buna girer.
Her şey.
Hırs iyi bir şey değildir.
Değil tabii ki.
Yani ben gamsız olalım derken vurdum duymaz olalım demiyorum. Ama hırslarımızı da törpüleyelim. Hayata bakarken biraz daha Rabbim bizi seviyor diye bakarsak muhakkak iyi olan bir şey, her şey kötü giderken bir anda bu düstura gelirsen bir şekilde seni bulur. İyi olan şey seni bulur.
Mutlaka.
Ben buna inanıyorum.
Zaten aslında doğa yasalarının içinde kötü diye bir şey yok diye bakarız.
Kesinlikle.
Her olan kişinin hayrına ve bütünün hayrına oluyor.
Hı hı.
Yani biz onu kötü diyoruz veya biz onu reddediyoruz. Bizim bilincimiz, bizim zihnimiz reddediyor. Eğer bir aile çocuk sahibi olamıyorsa ve bütün denemelerine ve gayretlerine rağmen olamıyorsa orada alması gereken bir ders vardır o kadın ve erkeğin. Mutlaka onu deneyimleyecektir. Çocuksuz bir yaşamı sürdürme deneyimi. Çünkü yaşadığımız her şey bir deneyim ve o deneyimden aldığımız tesirlerle bizim ışık yanımızın gelişmesi, genişlemesi anlamına geliyor bütün bunlar.
Hı hı.
Evet, gamdan gamsızlığa geçiş.
Bir yere daha geçeyim ben. Aklıma geldi.
Evet.
Paylaşmak istiyorum bunu. Söylemeden edemeyeceğim çünkü. Biz İsmail Akaydın'la bazı yayınlarımız oldu.
Ne güzel, ne güzel.
Biliyorsunuz zaten.
Saygılar hocama buradan.
Çok kıymetli bir isim.
Bir şey söyledi bana. Benim hayatımda inişler çıkışlar vardır. İnişler hep fıtratıma aykırı olan işler yaptığım dönemlere tekabül eder.
Hı hı.
Allah insanı yaratırken herkese bir meziyet vermiş.
Hı hı.
Kör olabilirsin doğarken.
Hı hı.
Ama başka bir uzvunda sana öyle yetenekler vermiştir ki açığı kapatmıştır oradan.
Tabii ki. Hı.
Kimse eksik yaratılmıyor.
Evet.
Şimdi diyor ki Allah benim çocuğumu işte engelli yarattı.
Hı hı.
Biliyorsunuz otistik çocuklar var mesela. Bir kere zaten orada şöyle bir çocuk otistik oluyorsa suçu çocukta aramayın, Allah'ta aramayın.
Hı hı.
Anne ve baba kendine bir baksın.
Hı hı.
O çocuk anne karnındayken ne yaptı?
Hı.
Ya da sen ondan önce sağlığını bozacak ne yaptın? Ya da annen ve baban senin çocukluğunda sana ne yedirdi?
Hı hı.
Ne senin vücuduna tesir etti de çocuğun otistik oldu?
Hı hı.
Şimdi biliyorsun otistik normalde dış etkenlerle oluyor çocuklar.
Hı.
Bu konu ayrı bir konu ama bunu da söylemek istedim özellikle.
Ayrı bir konu, evet.
Şimdi Allah her çocuğu, her bebeği dünyaya getirirken bir yetenek veriyor, bir meziyet veriyor.
Hı hı.
Mesela ben kendi hayatıma bakıyorum. Medya sektöründe olduğum sürece başarılı oldum. Ama onun dışında ticarete atıldım, battım.
Hı hı.
İflas ettim bildiğiniz, her şeyimi kaybettim. İki kere aynı şeyi, aynı hataya düştüm. İkisinde de aynı şekilde sonuçlandı.
Tamam, yolun bu değil demek istiyor sana. O işareti okumak istiyor.
Diyor ki Allah, ben sana bir yetenek verdim.
Evet.
Sen medya mensubu olacaksın.
Evet.
Sesinle, işte sunumlarınla para kazanacaksın. Buradan yürürsen senin önün açık.
Evet.
Allah herkese bu yeteneği veriyor.
Evet.
Kimine matematik zekası veriyor.
Evet, tabii.
Kimine işte yorum.
Sanat, evet, yorum.
İşte kimine dediğiniz gibi heykeltıraş, kimine ressam.
Evet, evet.
İşte mesele ne biliyor musunuz? Şimdi,
Aslında bir esması ön planda ve arkadan gelen, evet, yani
evet. Allah'ın 99 ismi yoktur. Allah'ın 99 sıfatı vardır.
sıfatı vardır, niteliği vardır tabii.
Ve bu 99 sıfat insandadır. Yani Allah kendindeki bu 99 sıfatı insana vermiştir.
Evet.
Allah insanın bir yansıması olarak düşünürsek, insanda vücut bulduğunu düşünürsek bu esmaların ve bu esmalardan biri bizde fazla.
Evet.
Mesele bunu keşfetmek. Anne ve babalara, hani konuyu değiştiriyorum, bunu özellikle söylemek istiyorum, zannediyorum bitiriyoruz. Özellikle bunu söylemek istiyorum anne ve babalara. Çocuklarınızın esmasını, sıfatını yakalayın. Ve ona yatırım yapın.
Çok doğru. Evet.
Öyle olursa o çocuğun sırtı yere gelmiyor. O çocuk sizi de ihya eder, kendisini de, insanlığı da.
Öbür esmaları da geliştirir. Çünkü her esmanın içinde diğer esmalar da vardır ve itici güç olarak biz o esmaları değerlendiriyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bütün.
Ana esmayı geldiği nitelik hangisi güçlüyse öbürlerinin de güçlenmesine yardımcı olur. Onun için çok iyi takip etmek lazım çocukları.
Kesinlikle. Şimdi İsmail Hocam'la bunu konuşurken özellikle bunu söyledi. Allah insanı eksik yaratmaz, herkese bir meziyet verir.
Evet. Evet.
O meziyet üzere çalıştığı sürece başarılı olur.
Çok güzel.
Ama bizim insanımız maalesef hep hırslarının kurbanı olmuştur.
Evet.
Hep farklı kanallara yol almıştır. Orada yol bulmaya çalışmıştır. Başarısız olduğunda da Allah'ı suçlamıştır.
Yani o zaman bir eğitim şart tabii ki, yani eğitim eksikliğinden oluyor diyebiliriz.
Eğitimden de öte ben yine şunu söylüyorum. Yani insanların biraz hayata geniş açılı bakmaları gerekiyor.
Tamam, evet.
Eğitimle olan bir şey değil bu hocam. Eğitimle olmuyor.
Yani onu da aşılamak lazım.
Yani ben çünkü
Yani farklı bir perspektiften bak, bak şöylesi de var.
toplumsal bakış açısını değiştirmek gerekiyor.
Evet, evet.
Bu eğitim değil. Yani ben ne eğitimli insanlar gördüm. Çocuğunu yarış atı haline getiriyor. Bakın çok eğitimli, kültür düzeyi çok yüksek insanlar var.
E,
Şu anda da görüyorum, bildiklerim var.
hı, hı, hı.
Çocuğunu yarış atı yapıyor. Çocuğunu kendi yapamadıklarını onun üzerinde inşa ederek, onu hava mekanizması, ben bakın güçlüyüm, zenginim, ben otoriteyim mi çocuğun üzerinde diğerlerine yansıtmak suretiyle yapanları gördüm.
Benim bahsettiğim eğitim manevi eğitim.
Ha.
Yani bilimsel veyahut da üniversite eğitiminden bahsetmiyorum.
Ama işte bu tek bireysel olmuyor. Bir toplum şeyi ne derler?
Evet, evet.
Toplumu yeniden yapılandırmak gerekiyor.
Yapılandırma. Evet, evet, evet,
Toplum mühendisliği gerekiyor bunun için. Bunun için de devlete bir görev düşüyor aslında. Devletin burada bir harekete geçip bir şey ne der, hareket başlatması, bir seferberlik başlatması gerekiyor.
evet. Hmm, hmm, hmm.
Bizim artık şöyle değil de telefonlarda geniş açı vardır ya, en geniş açıyla mümkünse 360 derece bir bakış açısına dönmemiz gerekiyor.
Biraz daha. <laughs> Evet, evet.
Bu olursa biz gerçekten hayatı çok daha güzel yaşarız.
Tabii ki daha mutlu yaşarız, daha keyifli oluruz, gamsız yaşarız.
Gamsız yaşarız ama vurdum duymaz olmayız.
Tabii tabii.
Düşünerek yaşarız.
Yani negatif anlamda algılamam.
Biliriz ki olacak olan olur.
Evet, evet.
Ben üstüme düşeni yapayım, gerisi Rabbimin bileceği. İşte bu düstura geliriz.
Aynen.
Ama gelemiyoruz. Niye? Devlet bir yandan empoze.
Çünkü hala böyle bakıyoruz.
Biz de bu hataya düşüyoruz. Biz de yayınlarımızda empoze ediyoruz bazı şeyleri.
Evet.
İşte zaten ortam durum belli. Ne oluyor? Sonuç itibariyle yok yok yok. Ama işte hayat böyle, aman Allah'ım ne yapacağız? Öldük, bittik, yandık derken tansiyon 15'e 10 <laughs>
Evet, evet. 15'e fırlıyor. <laughs> Evet, o tansiyonu indireceğiz gamsız olarak, gamdan gamsızlığa geçerek bunu negatif anlamda algılamamak lazım.
diyeceğiz.
Üzüntülerden, sıkıntılardan tabii ki üzüleceğiz, sıkılacağız ama onları taşımadan hayatın güzelliklerine tekrar odaklanacağız. Çünkü neye odaklanırsak, enerjimiz nereye akarsak orayı büyütüyoruz, genişletiyoruz.
Olduğu kadar, olmadığı kadar.
Evet, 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 evet.
Mesele bu aslında.
Evet. Sayın Emrah İriç, çok teşekkür ederim. Harikulade bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız için binlerce kere teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, yayınımızı beğeniyorsanız lütfen abone olun ve beğeni tuşuna basın. Sizleri tekrar yeni yeni yuvarlak masa toplantılarında görmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.